Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu gördüğünüz güzel şehirde, yani Polonya'nın Varşova şehrinde yolda ve burada bulunduğum zaman boyunca bitirdiğim Varislerin Oyunu adlı kitabı anlatacağım. Bu kitabın yazarı çok popüler bir isim olan Adora Yağmur. Bu kitap, teşekkürler notunu saymazsak dört yüz altmış üç sayfa. Şimdi size kısaca bu kitabı anlatmaya başlayayım. İlk önce ana karakterlerinden başlayayım. Bu kitabın ana karakterleri kitabın yanında bulunan bu minik, e, broşür gibi kağıdın üstünde yer alıyor. Ama ilk önce bu karakterlerin niye bu kitapta olduğunu anlatayım. Kitabımızın ana konusu yirmi dört varisin kraliyet okuluna gönderildiği zaman, e, delirmiş bir suikastçının, bu varisler içinden bir suikastçının bütün hepsinin öldürmeye başlamasıdır. Yani bu yirmi dört varis, varislerin oyununa gitmiştir ve aslında bu varislerin arasından bir kişi ilerinin, ileriki zamanların imparatoriç-, imparatoriçesi olacaktır. Kitabımızın ana karakteri Iritel aslında bu, e, bu insanlar gibi bir prenses ya da prens değildir. Iritel normal bir insandır ve Miyat Krallığı yüzünden ailesini kaybetmiştir. Bu yüzden Miyat Krallığı'ndan intikam almak için Iritel bu okula sızmaya çalışmaktadır. Reika Antonella olan, Reika Antonella ile olan benzerlikleri dolayısıyla Iritel onu öldürüp onun yerine geçmiştir. Bu hikaye boyunca Iritel yeni dostluklar edinmiş ve bazı dostluklarının gerçek olmadığını öğrenmiştir. Çok güzel bir hikayeydi ve Adora Yağmur'un yazdığı çok belli olan bir hikayeydi. Çünkü hem romantik hem de aksiyon dolu olan bir kitaptı. Hepinize bu kitabı fazlasıyla öneriyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.